Hadiselerle. Bunu zaten oku, Risale-i Nur talebeleri okumuş. Ama bunu canlı tutmak, bir de beraber okuyalım diye. Diyor ki, böyle bir başına hal geldi. Vazife-i fıtri olan tenasül kanununa daha girme. Atıflarına bakmıyorum ha. Atıflarına bakmıyorum. Yani külliyattaki açılımları, biraz daha izahlarına. Çünkü çıkamayacağım. Yani bayağı mesafe var. Niye girme diyor? Çünkü o vazifenin mukabilinde ücret olarak erkeğin aldığı muvakkat lezzet ve keyif bir derece bidayette kafi geliyor. Niye girme? Çünkü bu tenasül kanunu da muvakkaten erkeğin aldığı lezzet ve keyif bir derece evliliğin başında erkeğe bir derece kafi. Yani erkeğin çektiği sıkıntıya bir derece kafi gelebiliyor. Ama ilk dönem. Fakat biçare kadın o vazife-i fıtriyede bir sene ağır yükü çekmeye, çünkü bir de şunu söyleyeyim. Kadın erkeğe lezzet noktasında taklit edemez, takip edemez, yetişemez. Bir kere ayda on beş gün özür oluyor. Yani erkeğin de inhisar altına alamaz. Bunu karıştırmamak lazım. Bir de okuyorum. Fakat biçare kadın o vazife-i fıtriyede bir sene ağır yükü çekmeye ve bir iki sene veledin meşakkatine, beslenmesine ve açık saçıklık sebebiyle kocasının nazarında sadakatsizlik ithamı ve kocasının da gözü dışarıda olmak ihtimali ve ona samimi merhamet etmemesi cihetiyle daima sıkıntılara ve vicdan azaplara mukabil. İzdivaçta aldığı muvakkat bir keyif ve lezzet bu bozuk zamanda ona o vazifeye mukabil yüzden birisine mukabil gelemiyor. Yani bu bozuk zaman, bu bozuk zaman kadının alacağı lezzeti tamamen ortadan kaldıracak kadar ağır vazifeler yüklenmiş kadına. Nedir o? Yani diyor, evlendiğin zaman ilk dönemde vazife-i fıtriyede bir, yani böyle kısa bir dönem, bir sene, altı ay gibi dönem, erkeğin çektiği sıkıntı, düğün masrafı dışı bu, belki bir derece kifayeten kafi gelebilir. Fakat diyor, kadın ise bir sene ağır yükü çekmeye çocuk hamile kalıyor. Bir iki sene çocuğu meşakkatle beslenmesine, İki, açık saçıklık sebebi, bir de açıksa din yoksa evde, yani din hakim değilse, açık saçıklık sebebiyle kocasının nazarında sadakasızlık ithamı. Ne kadar sefil dahi olsa erkekler karısının sadık olmasını, namuskar olmasını bilir, ister. Çünkü piyasada her türlü namert şeyleri yapar ve bilir o ortamı. Oradaki hadiselere rastladığı için ondan dolayı evini böyle olmasını istemez. Ve kocasının da gözü dışarıda olmak ihtimali. Yani evlilik çare değildir. Nefsi tatmin etmek, doyurmak adına mümkün değil. Evlilik çare değildir. Bunu kafanıza koyun bekarlar. Evliler de var aramızda. Ve evlilik çare değildir. Çare takvadır. Takva nispetinde, unutmayın bunu. Takva nispetinde bir insan Allah'ın vaat ettiği cennetin küçük bir numunesine dünyada girer. Takva kişinin cennetidir. Takva ücrettir. Takva ile ücret alınmaz. Yani takva ile ben ücret alacağım, cennete gideceğim değil. Verirse verir Allah başka ama. Takva kendisi neticedir. Takva unutmayın ruhun cennetidir. Allah Resulü diyor ki aleyhissalatü vesselam, cehennem, şey, cennet cehennemle çevrilidir. Hadis. Cennet cehennemle çevrilidir. Onu aşman lazım. O bahsedilen gelecekteki inşallah o cennet. Her ahiretteki şeyin dünyada da var. Mesela ahirette Allah gözüküyor, dünyada da var. Allah dünyada gözükmüyor. Müşahadetullah yok mu? Allah'ı görecek, dünyada cenneti görmeyecek adam. Anlıyor musunuz? Hakaiki manedendir. Amentu billah ve bil yevmil ahir. Ahiret. Amentu billah sırrındandır. Allah'ı müşahede edecek, fenay, fenay mutlaka mazhar olacak, tamam mı? Allah'a görüşecek, Allah ile sohbet edecekler. E dünyadayken ahireti görmeyecek. Niye görmeyecek? Allah görüyor. Ha, peki dünyada nedir o zaman cennet? Dünyadaki cennet takvadır. Dünyadaki cehennem günahlardır. Yani takvamız günahlarla çevrili, çember gibi. Onu aşman lazım. Onun için terki kebair, celbi nefaya üstün olmuş. Yani şu cennete girmen için ilk önce bunu burayı yırman, yarman lazım. Burayı yıkman lazım. Onun için terki kebair, yani şu köprüyü geçmen lazım. Sonra netice. Onun için İslam'da sevap yapmak değil, haramı terk etmek esastır. Terki kebair, celbi nefaya rüçhanet kesbetmiş. Bu asırda hele hele usul esas olmuş. Esas değil, esasın esası olmuş.
Onun için arkadaşlar takvanız nispetinde ruhunuz cennettedir. Bunu anlayamıyorsunuz, anlayamazsınız fazla. Niye? Çünkü zıttı ruhunuz cehennemde olmadığı için buralarda irtibatınız var, burada kalıyorsunuz vesaire. Bunu dışarıda olan bilir. Ama dışarıda olan da bilemez. Çünkü takvası olmadı ki cenneti yaşasın. Hep cehennemde olduğu için. Bakın ruhun huzuru, ruhun huzuru hazır olan zatla mümkündür. Hazır olan zat olursa